Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Neverwinter videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Neverwinter'da şu an oyuna başladınız. Yeni başlayanlar için değil, fakat çarını belli bir seviyeye getirmiş olan arkadaşlar için nasıl daha fazla vururuz, nasıl en güçlü DPS'ler arasında yer alırız, birazcık onlardan bahsedeceğim. Tabi bu ya zaman gerektiren bir olay ya da para harcamanızı gerektiren bir olay. Yani haberiniz olsun, öyle bir anda para harcamadan veya zaman vermeden yapılacak bir şey değil. Şimdi öncelikle statları göstermek istiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz 53, 51, 53. Acuracı 42, 40. Bunlar savaşta zaten dengeleniyor. Bunun 51 olmasındaki sebep aslında bunları basmadığım için arkadaşlar. Potsuz statlar bu şekilde. Pot basınca zaten 53 oldu. Bunu da basınca yine yükselecek. Hepsi yeşile dönecek. Gördüğünüz gibi bu statların hepsini yeşile aldık. Fakat buralar %90 değil. Savaşta bazıları 90 oluyor, bazıları olmuyor arkadaşlar. Onu dengelemeye çalıştım. Fakat tam bir denge sağlayabilmiş değilim. Sebebi ise şu üstümde görmüş olduğunuz zırh. Yani bu zırh yerine Avernus'tan düşen Hunt itemi Ribcage almam lazımdı. Ben Ribcage diyorum. Bazıları Ribcage der. Ribcage mi, Ribcage mi, öyle bir şey. Şöyle şu şekilde göstereceğim. Fakat bel boyun olarak bir değineyim arkadaşlar. Yeni gelen bel boyun çok bunlardan daha iyi. Onu söyleyeyim. Yeni gelen Demogorgon şu bel boyun damage arttırıyor. %5 üstüne magnitude damage vermeyi sağlıyor. Herkes bunu düşürmeye çalışıyor zaten. O yüzden Edemo giriyorlar. Şimdi arkadaşlar şu Ribcage'yi bulalım. Bu kısımda. Aa, bulduk şu kısımda galiba. Aynen. Ribcage. Arkadaşlar Ribcage'nin olayı Critical Severity ve kritiği %2,5 arttırması. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? %2,5 Critical Strike and Critical Severity alınca 5 defa stacklenince 5 kere 2'den 10, demek ki 12,5. Yani savaş esnasında 12,5 yüzdelik olarak 12,5 hem Critical Strike verir hem Critical Severity verir. Yani Ribcage şart. Tabi 6 milyon fiyatı olduğu için ben alamadım. Düşürmek için uğraştım, düşüremedim de. Kritik açığını bu Goristo kafalığından kullanıyorum. Birazcık daha etki ediyor, yani kapatmamı sağlıyor. Onun dışında hepsi Şaranlar'dan, Hardcore zindandan çıkan mini boss itemleri. Onu da birazdan değineceğim. Öncelikle bir savaş statlarımıza bakalım. Şimdi bu 84, 72, 72, 79. Arkadaşlar Companion'larda Wild Hunter diye bir Companion var. Bunun amacı bizim Combat Advantage'ımızı yükseltmesi. %10 şansla diyor Encounter Power kullanırsan, yani QER'dekileri, senin Combat Advantage'ın diyor 10 saniyeliğine %11.25 yükselecek diyor. Aynı şekilde Staldorf %7.5 Combat Advantage veriyor. Buradan 7.5 Power alıyorum. Buradan 11 Boss Damage alıyorum. Buradan Critical Chance ve Combat Advantage alıyorum. Bunu kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Siz kendiniz nasıl ayarlayacaksanız. Onun dışında Mount'tan Combat Advantage alıyorum yine dengelemek için arkadaşlar. Biraz para harcadım. Bu şekilde bir dengeye sahip olabildim. Yine güzel vuruyor. Yüzüğü çıkarabildim sonunda. %5 power, %2.5 accuracy buradan geliyor. Yani statları bir şekilde dengeleyebildim. Şimdi şu şekilde bir göstereyim ben. Birazdan da alacağım. Bu arada staminanız yoksa statlarınız düşer. Bilginiz olsun. Yani savaşta staminasız fazla kalmayın. Şöyle biraz yük biriktireyim. Hiddetleneyim. Bakın daha skill kullanmadım. Combat Advantage falan artmadı. Ama Critical Severity yüzdelik olarak artıyor. 86. Bu benim yoldaş şeyinden gelen, yoldaş pasifinden gelen olması lazım. Bakayım. Potency aynen. Critical Severity veriyor. %86.5. Power'ım savaşta 90'a çıktı. Accuracy en son önem verilecek şey. Şimdi arkadaşlar basıyorum. Her şeyi basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yani statlar 80, 80, 86 arasında gidip geliyor. Yani önemli olan savaştaki statınız. Boş durduğunuz yerdeki statınız değil. Ondan bahsetmek istiyorum. Bu örneği o yüzden verdim. Şimdi gelelim arkadaşlar bu itemlerin nasıl alındığından. Zırhımız, kolluğumuz dediğim gibi Şarandar'dan alınıyor. Zırhı maddi durumunuz varsa oyunda Ribcage alın. Yoksa benim gibi bunu düşürün, bunu kullanın. Düşman size bakmıyorken %3 daha fazla vurmanızı sağlıyor. Kolluk ama %100 şart arkadaşlar. Kolluk şart. Yüzükler de şart. Şu yüzük şart değil. Ama ben elimde başka olmadığı için kullanıyorum. Forte veriyor. Bir düşman öldürünce Forte veriyor. 550. 10 defa stackleniyor. 10 tane öldürürsen 5500 Forte veriyor. Bu da benim diğer statlarımı etkiliyor. Ama normalde Bond of Air kullanmanız lazım. Özel yüzük. Hardcore'dan çıkan. Onun mantığını da anlatayım. Bütün mini bossları kesince hepsi parça atıyor. Parça attıktan sonra yaklaşık 4 tane mini boss var. Bir ilk boss'a girmeden önce. Onları göstereceğim. Bir sonraki videomda muhtemelen konu o olacak. Bu ilk boss'tan çıkıyor arkadaşlar. Bu da en sondaki hardcore modda tamamlarsanız son boss'u kesince çıkıyor. Bundan önce 2 tane daha mini boss var. Onların parçasını düşüremedim. Eğer düşürseydim Bond of Air yüzüğü belki düşerdi bana ama düşmedi. Şimdi Şarandar'a normal girerek şu yüzükleri alıyorsunuz arkadaşlar.
Ama hardcore mod girerek şu itemleri alıyorsunuz. Ya bu da nasıl oluyor? Şöyle göstereyim. Şarandar'a geldiniz. Diyelim takım kuruyorsunuz. Şarandar'a tıklarsanız private takımınız hazır. Şarandar'a tıkladınız, girdiniz. Tamam, son boss'a kadar tertemiz gidersiniz. 3 tane boss kesersiniz. Kutunuzu açıp ödülünüzü alıp çıkarsınız. Ama buraya gelip arkadaşlar match option'dan buradan hardcore'u seçerseniz, bu şekilde girirseniz ilk boss'a girmeden önce arkadaşlar bir tane mini boss'umuz var. Mini boss'umuzu kesiyoruz. İtem atma ihtimali var. Parça atma ihtimali var. Ki o itemleri ben hep bundan çıkardım. Yani ilk mini boss'tan çıkardım çoğunu. İlk mini boss'u kestikten sonra ilk boss'a giriyoruz. İlk boss'u kesiyoruz. Tabii bir kişi ölürse zindan kapanır. Hardcore'un olayı o zaten. İlk boss'u kestikten sonra gidiyoruz. İkinci boss'a girmeden önce bir mini boss'umuz daha var. İkinci mini boss. Ondan da parça düşürmeye çalışıyoruz. Ya da item düşürüyoruz. İkinci mini boss'u kesip ikinci boss'a giriyoruz. Sonra üçüncü mini boss'a giderken labirentte özel bir yer var. Orada da üçüncü mini boss'umuz var. Onu kesiyoruz. Onu kestikten sonra son boss'a girip zindanı bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer zindanı bitirirsek dördüncü parça düşüyor. Yani benim elimde bulunan. Ben bir defa bitirdim şimdiye kadar. Hardcore mantığı bu şekilde. Hardcore girirseniz, ama siz itemleri farmlamak için arkadaşlar burada bir mini boss farm yazanlar var. İlk mini boss kesmek kolay. Bakın mesela Tank LFG ikinci mini boss farm diyor. Yani ikinci mini boss'un parçası lazım bu adama. O yüzden sadece iki mini boss farm diyor. Siz eğer sadece item almak istiyorsanız bakın birinci mini boss farm gördünüz mü şu healer LFG, yani beni gruba alın diyor. Boss'un birinci mini boss'una. Muhtemelen bu adama itemleri lazım. Bakalım. Aynen öyle. Bakın itemlerine. Zırhı 1300'lük şeyden almış. Kolluğu dandik. Benim kolluktan düşürmeye çalışıyor. Healer'lar da onu kullanır. Ayakkabı. Ayakkabı da dandik. Aynen. Bakın bu adam gibi aynısını yapacaksınız bu adamın yaptığı. Ne diyor? Adam healer. Healer LFG boss 1 ST mini boss farm yazmış. DPS'leriniz DPS LFG boss 1 ST mini boss farm yazacaksınız. Bunların videosunu çekeceğim ben size. Daha öğrenmeniz için detaylı bir şekilde normal boss'un da videosunu çekeceğim. Hardcore boss'un da videosunu çekeceğim. Fakat bu videoda sadece bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Yani bu itemleri nasıl alacağınızı bilmeyen arkadaşlar çok var. Ben normalde daha erken çekecektim bu videoyu. Fakat belli başlı aksilikler oldu. O yüzden biraz geç oldu. Kusura bakmayın tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu pantolonların nereden alındığı artı 5 artı 4 gelecek olursak Şarandar'a gidiyoruz arkadaşlar. 3. haritaya giriyoruz ve BH yapıyoruz. Yani şöyle göstereyim. Hatta gidelim gösterelim. Sadece artı 5 pantolonlar oradan düşer.
Ve genelde 1525 item level. Bu artı 4 olduğu için 1300 item level. Shortlar da yani shirtler de oradan düşüyor. Gömlekler. Artı 5 gömlek düşürürseniz kullanın, güzel item level veriyor. Arkadaşlar, Vault of Star'ın nasıl açılacağıyla alakalı yine biraz bilgi vereyim. Eğer Sharandar'ı açtıysanız, ilk hafta görevini yaptıysanız, yani birinci hafta görevini yaptıysanız ikinci hafta görevini bitirince açabiliyorsunuz. Yani Sharandar'ı açtıktan bir hafta sonra açabiliyorsunuz arkadaşlar. Yok, iki hafta pardon. İlk hafta açamıyorsunuz, ikinci hafta açabiliyorsunuz. Biliyorsunuz şurası ilk kapı. Şurası ikinci kapı. Ama bu gömleğe düşürmek için, pantolonu düşürmek için üçüncü kapıdan girmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar bakın şu Granny Gotham yapmanız lazım. Bu. Bunu zaten farmlayanlar var. Buradan zondan bulabilirsiniz. Biz de haritaya yeni girdiğimiz için şu anda görmedik. Pantolon için, gömlek için burayı farmlıyorlar. Pantolonu gömleği oradan çıkarabilirsiniz 1525'lik. Onun dışında boyun bel dediğim gibi Demogorgon. Yüzükler Vault of Star bitirmeniz gerekiyor. Vault of Star bitirmek için de buradaki itemlerinizin sağlam olması gerekiyor. Silahlar Leonard veya Zariel'in silahları veya Legion Guard, bir sürü seçenek var. Ama en sağlamları Leonard'lar. Zariel'ler de onlara yakın. Mirage silahları yine kullanımda hala. Görmüş olduğunuz gibi elimden geldiğince anlattım. Şimdi bu mini boss nasıl yapılır? Bu Vault of Star nasıl yapılır? Bir sonraki video konumuz olacak arkadaşlar. Önce Vault of Star nasıl yapılır videosu çekeceğim. Bir normal bitiririm, bir de tank olarak bitiririm. İkisini de çekerim. Çünkü char'da iki build var. Tank da var, normal de var. Bazen tank olarak giriyorum, tank bitiriyorum. Bazen normal giriyorum, normal bitiriyorum. Char'a biraz yatırım yaptım. Para harcadım arkadaşlar. Görüyorsunuz tank build'i alınca hemen alamıyorum şu şey 3 dakika yüzünden. Neyse, onu da artık zindanı oynarken gösteririm size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan şeyleri aşağıya yazabilirsiniz, sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da Discord adresimizi koyacağım açıklama linkine. Oradan gelip bana yazabilirsiniz. Biraz geç cevap verebiliyorum ama elinde sonunda cevap veriyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.